Yılın yarısını Muğla Bodrum'da, yarısını ise kırk beş yıldır Amerika'nın New York şehrinde geçiren Bodrumlu kulak burun boğaz doktoru doksan bir yaşındaki Naci Yıldızhan, Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'de düzenlenen yirmi üçüncü Balkan Veteranlar Şampiyonası'na katıldı. Evli, iki çocuk ve dört torun sahibi Yıldızhan, altı sekiz Eylül tarihlerinde düzenlenen yarışmaların ilk gününde doksan doksan beş yaş kategorisinde yüz metreyi on dokuz doksan dörtlük derecesiyle birinci bitirirken Balkan ve Türkiye rekoru kırdı. Yıldızhan ikinci günse dört yüz metrede iki elli sekiz altmış beş, son günse iki yüz metrede elli üç seksen sekizlik derecesiyle hem birinci oldu hem de Balkan ve Türkiye rekorlarını kırdı. Yaşıtlarının yürümekte dahi zorlandığı Yıldızhan, yarışma sırasında tribünlerdeki izleyiciler tarafından dakikalarca ayakta alkışlandı. Yıldızhan'ı ilk kutlayansa yarışlarda bir an olsun yanından ayrılmayan yetmiş bir yaşındaki eşi Füsun Yıldızhan oldu.
Eskiden bir Türk tabiri var. Yaş altmış iş bitmiş diyor. Yaş yetmiş iş bitmiş. Bu eski sistem bir rekordur. İşte ayaklarının üzerine durduğun nispette hareket etmen lazım. Hani derler nerede hareket orada bereket. Bu da bu işte bu da vaizdir. Onun için ben benim yaşlı dostlarıma yavaş yavaş yürümeye başlamalarını tavsiye ederim. Bu en iyi ve en ucuz spordur. Ondan sonra gerisi gelir. Ve her gün yüzmek de şart, her gün koşmak da şart değil. İşte gün aşırı yarım saat koşarak başlarsanız gerisi gelir. Ben dostlarıma tavsiye ederim. T V'nin önden ayrılsınlar ve pabuçlarını giyip yola çıksınlar.